Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar yine acemi definecileri bilinçlendirmek için arazide değiliz. Neredeyiz? Dükkan gibi bir yerdeyiz. Evet, arazide diyoruz ya. Evet, bugün böyle kapalı bir yerdeyiz arkadaşlar. Niye? Havada güneşli aslında. Ama şartlar, konum bunu getirdi. Evet. Niçin? Bir müşterimiz gelmiş. Nereden? Aydın'dan. Evet arkadaşlar bakın. Müşterimizin çubuğu. Evet. Gösterelim. Belki ona da bazıları inanmaz. Kargo ile göndermişiz. Bakın. Kargonun yapıştırmış olduğu burada barkod numaralı falan görünüyor. Evet. Arkadaşımız bizzat yanımıza eğitim almaya gelmiş. Evet arkadaşlar. Evet, buradan bir konuya değinmek istiyorum. Bakın bazıları bizden çubuk alıyor. Kullanamıyor. Video çekiyor, atıyor. Diyor ki Murat Gül'ün çubukları iş yapmıyor. Bazı karakteristler de buraya dayamış çubuğu. Bakın diyor, Murat Gül'ün çubuğu iş yapmıyor diyor. Şimdi defalarca söylememe rağmen yine söyleyeyim. Bizi yeni yeni izleyen müşterilerimiz de var. Kardeşim bu çubuklarda pil, batarya yok. Bakın neyle çalışıyor bu? İnsan vücudundaki statik elektrikle çalışıyor. Evet. Bu çubukları herhangi bir yere dayarsan o dayamış olduğun elementlerin materyalleriyle iletişim sağlar, iş yapmaz. Defalarca söyledik, iş yapmaz. Evet. Çubukları iyi kullanabilirseniz çubuklar navigasyon aleti bir gider, orada altını bulur. Her zaman söylediğim gibi çubuklarıma %100 garanti veriyorum bakın. %100, %99 değil. %100 garanti veriyorum. Yeter ki kullanmasını bilin. Biraz sonra canlı canlı göstereceğiz. Bazıları diyor ya, kardeşim biz bir yere bir şey saklayacağız. Saklananı bul, senden çubuk alacağız diyenler var. Onlara biraz sonra göstereceğimiz bu video ders olsun. Ders niteliğinde bir çekim yapacağız. Müşterim. Evet. Ben biraz sonra bu altınları saklayacağım. Altınları da gösterdik. Biraz sonra yine göstereceğiz. Alüminyum folyonun içinde altınlarımız var arkadaşlar. Benim topraktan tek tek bulduğum altınlar var. Evet. Bunları biraz sonra bir yere saklayacağım ben. Canlı canlı yapacağız bunu. Burada net bir şekilde görülecek. Bakın müşterimiz nasıl buluyor. Adam beni test etmeye kalkıyor. Tabii ki test edebilirsin. Ama bunun bir bedeli var. Bunun bedeli nedir? 30 gram altın. 30 gram altını saklayın bir yere. İsterseniz bir ağacın üstüne çıkın, üstüne saklayın. Ben yerdekini ve üsttekini de bulurum. Ama o bulduğum 30 gram alırım, 5 kuruş vermem. Bulamazsam da kuyumcuda 30 gram altın kaç paraymış? Evet. Gideriz, parasını veririz. Noterden de bu şekilde anlaşma yaparız. Kendine güvenen varsa buyursun gelsin. Bunu defalarca söyledik arkadaşlar. Arkadaşlar, Şimdi burada arkadaşımız Aydın'dan gelme sebebi net bir şekilde saklananı bulabiliyor. Tamam. Ama ben videolarda söylüyorum ya, YouTube'da videolarda bölüm bölüm bilgiler, parça parça bilgiler veriyorum. Zahmet edip yanıma kadar gelenlere bu işin tam anlamıyla inceliklerini öğretiyorum diyorum. Arkadaşımız onun için gelmiş. Evet, arkadaşımız saklanan bir şey buluyor. Aslında işi çözmüş. Hatta kendisi bir yere girmiş, bir yerde tünel bulmuş. Onu kendisi anlatsın.
Evet. <clears throat>
Oraya bakarak anlat kardeşim.
Arazimizde çubuklarla beraber bir mahzen bulduk.
Canlı konuş biraz. Evet.
Bu tünel şu anda açılmadı ama açacağız. Bu çubukların, evet, su kuyusunun içinde yaklaşık 5 metre aşağıda bulduk.
Hatta su kuyusunun oradan,
Bunu da bu çubukların sayesinde bulduk. O tüneli çiziyor. O tünelin emin olmak adına biz o tüneli açtık. Fotoğraflarını, videolarını çektik. İşin ince ayrıntılarını öğrenmek için aslında geldik buraya. Sağ olsun Murat hocamız bizi kırmadı. İşin ince ayrıntılarını öğretecek.
hatta gittiğinde de ben rica ettim. O açtığınız tünelde dedim bir video çekin. 10-15 dakika. Bana dedim atın, ben YouTube'da yükleyeyim. Arkadaşımız gittiği zaman onu da çekecek, atacak. Bakın çubuklarımızı kullanabildiğinizde gerçekten çubuklarımız orada olan bir şeyi, tünel olsun, altın olsun, ne olursa olsun gider aynen navigasyon aleti gibi net bir şekilde sizi adrese götürür arkadaşlar. Yeter ki bunu kullanmasını bilin. Net bir şekilde kullanın. Çubuklara hata yaptırmayın. Bunu defalarca söyledim. Arkadaşlar bakın. Beni seyreden çoğu müşterimin veya beni seyreden orada çoğu arkadaşım şoförlüğü vardır. Hep arabadan örnek veriyorum ya. Araba bir araçtır arkadaşlar. Ne işe yarar? Araba sizi sağa sola bir yerlere getirmeye yarar. Ama bu arabayı kullanabilirseniz sizi bir yerlere götürür. Ne dedik? Arabayı çalıştırdık. Bu arabayı kaldırmak için gazla debriyajın orada simetrik bir ayarı var. Debriyajdan vaktinden önce ayağınızı çektiğiniz zaman bu araba istop eder. İstop ettiği zaman, çalıştıramadığınız zaman ne olacak? Yürütemediğiniz zaman bu araç bir işe yaramaz. Sizi bir yere getirmez. Bu da bir araçtır arkadaşlar. Bakın bu da bir araç. Bu ne aracı? Bu da altın bulma aracı. Bunu kullanabilirseniz altın bulursunuz. Kullanamazsanız arazide boş boş gezersiniz. Boş boş sağa sola kazarsınız. Demek istediğim bu. Onun için çubuğu kullanmasını bilmeyen arkadaşlar yanımıza kadar gelsin, eğitim verelim. Bakın arkadaş çubuğu almış, kendi kendine evet bir şeyler yapmış, saklanan bir şeyi buluyor. Biraz sonra göstereceğiz. Ona rağmen tekrar arkadaş yanımıza gelmiş. Bakın.
Evet.
Evet, keşke bütün müşterilerim böyle olsa. Böyle duyarlı olsa. Bazıları bizim yanımıza geldiği halde, bizden ders aldığı halde kullanamıyor. Sonra video çekip YouTube atıyor. Murat Gül'ün çubukları iş yapmıyor diyor. Onlara buradan hakkımızı helal etmiyoruz. Bize inanan inanır, inanmayan Kadir inanır diyoruz. Kadir abimiz de bayağı bir yaşlanmış. Evet, buradan kendisine selam gönderiyoruz. Evet arkadaşlar.
Şimdi canlı canlı göstereceğiz. Bakın. Alüminyum folyonun içinde. Kardeşim yaklaş biraz. Evet arkadaşlar bakın. Altın yüzük. Evet, altın sikke. Dönemleri farklı. Evet. Evet. Ve altın bir tane küpe. Küpenin birini bulamadık. Evet arkadaşlar. Bakın bunları alüminyum folyoya sarıyoruz bir de. Bakın alüminyum folyo. Belli mi? Belli. Görülmüyor diyen yalan söyler çünkü görülüyor. Evet. Bunları buraya saklıyoruz. Gözünüzün önünde sarıyoruz. Bakın. Evet. Net bir şekilde koyduk buraya. Kapatıyoruz bakın. Kapattık. Evet. Bu şimdi burada. Hepsi bunun içinde mi? Bunun içinde bakın. Al arkadaşım. Gel buraya. Arkanı dön. Gözleri yum. Bakın müşterimiz şimdi arkasını döndü. Gözleri de yumuk vaziyette. Şimdi bunu bir yere saklayacağız. Evet. Bunu bir yere saklayacağız. Bakalım bulabilecek mi? Evet arkadaşlar şimdi burada da bir sürü yine malzememiz var. Onu da gösterelim şimdi. Bakın. Her videoda gösteriyorum, yine gösterelim. Bakın. Bu bunun içindeki 24 ayar. Günümüzün en safı. Evet. Burada da bir 14 ayar altınımız var. Bunları da buraya sarıyoruz bakın. Burada bir sürü element var. Tekrar gösterelim. Bakın. Pirit madeni, altın madeni ve elmas madeni bakın. Bu gibi bir sürü element var burada. Bunları da buraya koyduk. Bu da burada. Arkadaşı yanıltmak için bu kadar malzeme var burada. Evet, öbür altında bir yere sakladık. Evet arkadaşlar. Dön kardeşim bu tarafa. Şuraya geçebilirsin. Oradan daha net olabilir. Evet. Sen dur yerinde.
Evet, ben burada duruyorum.
Evet. Şimdi bir yere sakladık arkadaşlar. Evet. Burada şimdi net görülüyor değil mi? Ha. Evet. Bul kardeşim sakladığımızı. İndir. İndir. Bakın 3 oldu. Nerede? Bakın cebimize koymuştuk. Videonun başına da gösterdik cebimize koyarken. Bakın arkadaşımız buluyor. Kardeşim yine dön arkana. Evet. Arkanı yine dön. Göster arkadaşın arkasını döndüğünü. Evet. Sen otur kardeşim oraya. Bakın yine saklayacağız bir yere. Bakın arkadaşımız göster. Evet. Gösteriyor bakın. Şimdi bir yere saklıyorum bunu. Evet. Şimdi evet bir yere saklıyoruz.
Evet. Dön kardeşim. Bak burada da altınlar var. Şimdi dediğim gibi bir yere sakladım. Benim üstümde de olabilir. Demdenki gibi üzerimde olabilir. Evet, bir daha tut. Bakın arkadaşlar, iyi izleyin. Bir daha. Evet, indir. Ver kardeşim. Göster yine. Bakın altınlar burada. Evet. Arkadaş ikinci defa saklanan bir şey buldu. Bakın. Canlı canlı gösteriyoruz. Daha da inanmayan varsa söyleyecek sözümüz yok. Delikanlı varsa yanımıza gelsin. Böyle test yapalım. Evet. Bak arkadaş delikanlı çıktı. Yanımıza kadar geldi. Ne güzel burada her şeyi test yapıyoruz.
Evet.
Üçüncü kez gösterelim. Saklıyoruz bir yere. Evet. Arkanı dön kardeşim sen. Evet. Şimdi bu arkadaş tekrar arkasını döndü. Evet arkadaşlar. Şimdi yine saklarım bir yere bunu. Evet. Evet kardeşim. Yine sakladık. Bende de olabilir. İndir. İndir. Evet arkadaşlar bakın. Şimdi çubuklar nereye gösteriyor?
Şu yönü gösteriyor bana.
Bakın. Gösterdiği yön. Evet, bir daha tut. Bir daha tut kardeşim. Bakın çubukların gösterdiği yön. Evet. Bakın burada. Üçüncü kez buldu arkadaşlar. Evet. Gel kardeşim. Otur yerine. Bakın arkadaşlar burada bu kadar element olmasına rağmen günümüzün 14 ayı ayarı ve 24 ayar altını dolmasına rağmen saf altından nereye sakladıysak arkadaşımız saklanan bu saf altınları 3 kere buldu. Hem de alüminyum folyonun içinde olmasına rağmen bakın. Evet, arkadaşımız bunu başarmış mı? Başarmış. Evet. Bu şekilde net bir şekilde kullanmayı başarırsanız, evet, çubuklar bakın nasıl buluyor. Çubukları bir de ben kullanmıyorum bakın. Müşterim kullanıyor. Ben saklıyorum, müşterim buluyor. Evet. Arkasını döndüğü, gözlerini kapattığını videoda canlı canlı gördünüz. Evet arkadaşlar. Tekrar söylüyorum bakın. Canlı canlı ispatını da yaptık. Çubuklarımıza %100 garanti veriyoruz. %100. Evet. Kullanabilen arkadaşımız gibi saklanan her şeyi bulur. Sadece dediğim gibi net bir şekilde kullanmasını öğrenin. Evet arkadaşlar. Bize inanan inanır. İnanmayanla zaten işimiz yok. Evet. Önümüzdeki videolarda acemi definecileri bilinçlendirmeye devam edeceğiz. Arkadaşlar önümüzdeki videolarda görüşmek üzere.